Bir zamanda yani böyle üstadın yanında hizmet eden talebeleri, üstadın yakın talebeleri tevkif edilmişti. 1958 mi yoksa 59 mu, ben senesini tam iyice bilmiyorum. Ankara'da o mektuptan dolayı üstadı tarikatçılık yapıyor diye aleyhinde gazeteler yaygara yapmaya başladılar. Bilhassa Halk Partisi gazeteleri devamlı Menderes'in aleyhinde, Menderes'le Üstad beraber, işte Üstad Menderes'i destekliyor diye Üstad'a büyük iftiralar atıyorlardı. Tabii Üstad da dinin inkişafı için, İslamiyet'in tekrar böyle ihyası için bütün varlığıyla çalışan bir zat olmasından dolayı elbette ki serbest bir ortamın olmasını istiyordu. Demokrat Parti buna müsaitti. Demokrasi madem ki İslamiyet'in yayılmasına mani değildir, mani olmuyor. Onun için Halk Partisi diyordu, başımızı kesmeye çalışıyor. Müslümanların başını kesmeye çalışıyor. Demokrat Parti ise kolunu kesiyor. Elbette diyordu, başımızı kurtarmak için kolumuzun kesilmesine razı olacağız. Yani o noktadan Demokrat Parti'yi bazı iktidara gelmemesi için bazı tavsiyeleri olmuştu. Menderes'le görüşmesi yoktu. Sadece uzaktan selamlaşmaları vardı. Doktor Tahsin Tola Isparta mebusu vasıtasıyla mektupleşme veya selamlaşmaları olmuştur.